Futbol diye video yaparım.
Konuş.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ilk videomu çekiyorum. E-futbol. Şimdi kuzenimle birlikte maç yapacağız.
O da ne? Kod sıfır kırk altı sıfır yedi kırk dört altı. Arkadaşlar daha yeni, daha bugün karar verdi YouTube kanalı açmama. Açmamıza. Benim üç yüz elli abonem var. Evet, Batuhan beni geçmeyi deneyecek. İzleyelim bakalım.
Birazdan onun takımını da göstereceğim size.
Oynat bakalım.
Benim takımım daha kötü. Benim takımım daha kötü.
Benim takımım böyle. üç bin elli iki gücüm var.
Ben açıkça söyleyeyim. Maça göre bastım.
Yedeklerim böyle.
Ben maça göre bastım.
Dur.
Eyüp Ömer. Batuhan'ın takımı daha iyi. Arkadaşlar ve şu an biz üç kuzen olarak buradayız. üç kuzen olarak buradayız. Eyüp Ömer de burada. Bir de, bir de sen niye bir de sen niye altınlarını harcamadın?
Kaç like istiyoruz?
Bir tane paket açmadın yüz liraya.
Bilmem.
Sen iste like'ı. Ama daha yeni kanalım, ona göre iste.
Şimdi
Fazla isteme.
durun. Kuzenimin takımını gösteriyorum böyle.
Mauro Icardi koydum tel yerine. <laughs>
iki bin yedi yüz yetmiş bir gücü var.
Yedek, yedekleri sattığım için arkadaşlar.
Yedekleri de böyle. Yedekleri satmış, o yüzden yanlışlık.
Yani o yüzden de oldu işte. Neyse. Birazdan Eyüp Ömer de gelecek. Eyüp Ömer'le de V S atacak Batuhan. Onu göreceğiz bir de. Eyüp Ömer sen, sen daha yeni, sen, senin daha yeni mi başlayacaksın futbola?
Hı hı. Ama FIFA oynarım ben.
Tabletten.
Oynarım bundan.
O PES ama bu PES, o FIFA.
İkisi aynı değil.
He?
İkisi aynı değil.
Hı hı.
Arkadaşlar istediğiniz kadar like atın.
<clears throat> Yani bir de benim kanalıma da gitmeyi unutmayın he.
Arkadaşlar şöyle yapın. İstediğiniz kadar like atın, sakın abone olmayın, tamam mı? <laughs>
Arkadaşlar bu ne diyor arkadaşlar? <laughs> Arkadaşlar, arkadaşlar siz dinlemeyin Eyüp Ömer'i.
Şimdi maç başlıyor. Drogba, Pedri.
Hayır! Daha ilk dakikadan gol yemem. Wow! Rashica, Somunay, Bellingham, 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 Bellingham.
Yoksa gol mü yiyeceğim? Yemedim.
<laughs> Evet. Kylian Mbappe, Kylian Mbappe. Dominay, Dominay.
Messi, Bruno,
Hayır. Roka, Roka. <laughs> Roka mı? <laughs> Çok komik ismi varmış Roka. Ama yine de güzel karakter. Roka! Roka ne yaptın? Lionel Messi.
Messi.
Hayır. Messi'nin de mi Galatasaray forması giyindiğini görecektik.
Mısır yiyin.
Ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya?
Yiyin şunu.
Senin de ye.
Ben yiyorum, siz de yiyin.
Tamam biz de yiyoruz zaten. Ama ama işte biz maç başı biz maç biz maç başladıktan sonra ne yiyeceğiz?
Ben şu santraları bitireyim de.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bir de kim kazanacak sizce? O Galatasaray Pendik Spor maçını. Galatasaray diyenler abone olsun, Pendik Spor diyenler like atsın. Hadi bekleyelim size.
Gerçekten o maçı mı yapıyorsun?
Şimdi ilk şutumu çekiyorum, gol değil.
Ne?
Ben şuradaki şeyleri bitiririm. Çok güzel.
Eğer bitirirsen annen Heh. Annene bir söylersine.
Şimdi Bruno Fernandes'le korneri kullanıyoruz.
Bunu değil la.
Abi, bir gelir misin?
He.
Vurdum Neymar'la ve gol. İlk gol.
Videonun içine ettiler be. İkisi bir olmuş, videonun içine etmiş.
Durum bir sıfır. Neymar ilk gol attı. Şimdi Drogba. Hızlı başlıyoruz.
Roka Roka. Hayır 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 hayır.
Messi haydi.
Danso.
Geldim. Oğlum santra paketi açayım.
Rudiger. Haydi Pedri. Pedri. Neymar.
Hayır Neymar hayır. Neymar Messi hayır.
Messi. Şimdi Hernandez. Hernandez. Orta Drogba gol değil.
Oha ne kadar güzel ama çok güzel vurdu. Acaba da Eyüp Emre'nin kanalına abone olmayı unutmayın. Eyüp Oyun'da.
Oğlum doğru düzgün söylesen anlarlar ama.
Eyüp Oyun'da hedef yüz K arkadaşlar. Arkadaşlar hedef, hedef bin abone.
Önde baskı, önde baskı. Topu almamız lazım.
Çok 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 güzel. Çok güzel baskı yapıyoruz arkadaşlar. Böyle devam.
Rudiger son anda.
Ah be. Oğlum ben ona ben vursaydım zaten o uzaya uçacaktı.
Şimdi Rudiger, Rudiger.
Uzaya. Ya of.
Serbest vuruş.
Of ya. Benden en azından, senden değil. E gün nedenmiş? Lan ittirmişsin adamı.
Hı?
O zaman ittirmişsin.
Oğlum kolay oyun lan.
Kolay oyun mu?
Ha.
O, o, o sırada botu on sıfır yenilen Eyüp'üme.
İkinci seviye oldum. Sü.
İkinci seviye olmuş.
Oyunda seviye mi var?
Şut. Seviye yok ki oyunda.
Son anda.
Kutu açıyorum.
Demek ki demek ki başka bir tane oyun oynuyor.
Hangi oyuncu geliyor?
Kutu açıyorum diyor ya. Paket paket ne
Ne geldi?
Şimdi
kutusu.
Ne ses geldi?
Drogba alamadı. Şimdi Drogba.
Oo, yedi bronz oyuncu geldi.
Drogba aldı. Drogba verdi Messi.
Aa, içinde Icardi yok ya.
Messi gol.
Icardi istiyordum. Neyse bu.
iki sıfır.
Heh, buna tıkla.
İkinci golü Messi atıyor. Devam ediyoruz. Şimdi topu kapabilir miyiz? Kapamadık.
Çok güzel. Çok güzel pastı.
Şimdi Messi. Messi'den Drogba'ya, Drogba, Drogba. Drogba.
Okay, bu, bu maçı ben bence yenileceğim. Bu arada bilerek yenilmiyorum.
Messi. Messi gol.
Bruce.
Arkadaşlar. O adamın adamın takımı daha iyi.
Messi versus Ronaldo mu yapıyoruz? Icardi mi? Ben şu santraları bitireyim, hemen geliyorum. Bana da zaman ayırın.
Arkadaşlar birazdan da Eyüp'ün Batuhan versus atacak. Bakalım onu kim yenecek. Yani bence bence şu anda kimin kimin yeneceği zaten belli. Eyüp daha yeni başlayacak.
Şimdi Messi.
Affedersiniz.
Niye affedersiniz diyorsun öksürdüğün için?
İlk yarı bitti, uzatmalardayız şimdi. Ve serbest vuruş. Acaba gol olacak mı? Kimi seçsem?
Üçüncü seviye oldum bro.
Messi'yi seçtim, gitti. Şimdi Messi. Gol olur mu?
Son kurşun çalışmaları, hadi bakalım.
Messi vurdu. Gol
Oho.
Gol oldu.
değil.
Olmadı mı?
Olmadı.
Bro. Aga be.
Şimdi Kimmich. Ama ilk yarı bitti.
Messi vurdu ve gol oldu.
Devre arasına girdik. Şimdi oyun planına gidiyoruz. Yedeklerden birilerini değiştireceğim. Sol kanata Mbappe'yi koyuyoruz.
<laughs> Kaleye İrfan Kahveci'yi koyuyorum.
Sağ kanata Foden.
Bak. <laughs> Lan arttırdı. Lan. <laughs> Arkadaşlar arttırdı. Bakayım bir. Bu adama yapıyorsun.
Bir de Messi yerine Silva'yı koyuyorum. Tamam.
Oo, güzel oldu lan.
Bak nasıl da geldi enerji.
Bak nasıl geldi enerji.
Ay. <laughs> Hemen hemen birkaç tane karakter değiştirelim.
Hazırız. Şimdi
Ondan sonra zaten benim de önemli O O S'yi değiştirelim.
bekliyoruz.
İstiyorsan bakabilirsin takımına. O O S'yi değiştireceğiz.
Acaba hangi değiştirmeleri yapmış?
Hı. Sıfır saniye kaldı bu arada. Sıfır saniye kalmıştı.
Şimdi Icardi ile başlıyor.
Ay, nasıl bir gol değiştirmişsin?
Hayır hayır. Gol atamayacak. Şimdi Bruno Fernandes hızlıca çıkıyor.
Bak bende, bak bendekilere bak bendekilere.
Final maçı.
Oo, kahveciyi almış. Kuzenim kahveciyi aldı diye Fenerbahçeli sanmayın. O aslında bir Galatasaray.
Manchester City.
Ben de öyle.
Oo, Manchester City ile V S atıyoruz.
Evet, şimdi de görürsün.
Şimdi.
Birazdan oradayım. Manchester, Manchester'la V S atayım.
Şimdi. Heh. Ve serbest vuruş, hızlı başlayalım.
Kolay oyun.
Oyun kolay diyor ya.
Şimdi çok iyi bir atak.
Manchester City, Manchester City ile Real Madrid.
Çok iyi bir atak. Bernardo içeri.
Of!
Son anda Bonu.
<laughs>
Santra Başladı.
Haydi Pedri.
Donso.
Baskı yapıyoruz.
Lionel Messi. Roka. Lionel Messi. Mauro Icardi.
Baskımız sonuç ge- getirmedi.
Icardi.
Ama onların baskısı getirdi ve son anda.
Hmm.
Adolf Hitler.
Of ya ben, ben orada vardı, oradan zaten vuracaktım. Nacho, Roka. Ziyech, Nelson, pardon, Nelson. Mauro Icardi.
Şimdi Hernandez. Bruno, Bruno, Bruno. Şimdi derinlemesine Drogba.
Nelson!
Drogba! Vurdu, gol olmadı.
Ganso.
Drogba şimdi.
Nelson, Romogui.
Drogba! Vurdu, gol oldu.
Gerçekten mi?
Durum dört sıfır ve dört sıfır ve Drogba golü atan isim oldu. Şimdi çok tehlikeli bir atak. Son anda.
Ah be.
Kurta.
Ah be. Ah be. Ah be. Çok güzel batak tamam. Evet.
Şimdi korneri kullanıyor.
Tuttu.
Rakibin ne? <laughs>
İrfan Can Kahveci ile korner. Hayır, hayır.
Hadi, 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 hadi.
Yes!
Ah be.
Yüksek D G.
Hocam ciddi misiniz ya? Hocam. Hocam. Bak çıktı iyi.
Şimdi o topu alalım.
Hadi artık gol olsun ya.
Yes, tamam.
Hayır, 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 hayır.
Silva, haydi. Haydi topu al.
Çok güzel baskılarım var ama güzel karakterlerim yok fazla.
Haydi Kimmich. Haydi Foden. Foden. Gol değil. Son anda.
Droppa, droppa.
Foden attı, Drogba vurdu.
O Haaland'ın görüntüsüne bak, çok gerçekçi. Bro. Şuna bak lan. <laughs> O kadar gerçekçi yapmışlar.
Şimdi Bruno. Bruno çevirdi içeri. Hernandez.
Evet, Morikadi.
Şimdi Icardi aldı topu.
Morikadi oraya gidiyor. Morikadi kaç kaç kaç.
Son anda.
<laughs>
Uf.
Oo.
Bak nasıl geldi enerji.
Bak nasıl geldi enerji.
Nine, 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 nine.
Nine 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 nine
Ve Foden vurdu. Gol olmadı ve Drogba. Drogba.
İlk videonda, ilk videonda adam, adam beni yeniyorsun.
Foden'ın şutun ardın, Foden'ın şutunun ardından Drogba vurdu, gol oldu.
nine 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 nine. Adımı Süper Eyüp yapıyor.
Eyüp Ömer.
Haberiniz olsun.
Hadi Eyüp hadi.
Süper Eyüp yaptım ha adımı.
Hadi Eyüp hadi.
Hangi, hangi, hangi takımı seçtin?
Galatasaray seçeceğim, bekle.
Ben Barcelona seçtim.
Şimdi Bruno Bernardo'ya.
Ha?
Ben Barcelona'yı seçtim.
Bernardo. Hayır, Drogba yetişti.
Lan bizim Türk Türk takımını bulamadım. Ha, Trendyol takım.
Trendyol Süper Lig. Maç bitecek şimdi. Arkadaşlar eğer buradan beraber bir de bir de pen penaltı videosu istiyorsanız bir videoya bir beş like atın.
Nerede lan? Az önce gördüm. Ha burada, tamam.
İst, ist,
Galatasaray'ı alıyorum.
Arkadaşlar Yiğit'in bir dahaki videoya gelmesi
Söylenmiyor hiç. Sana layık düşler benden önce.
istiyorsan istiyorsan bir tane de şey atalım. Ee, penaltı.
Tutsak yüreğim.
Videoyu durdur.
Biliyorsun sen.